Çizgilere, noktalara şey yaparsın. Bir yandan da kültür müdürü gelsin. Öbür tarafında şey gelsin. Ne o? Nihat.
Onlar yerleşirler.
Oo, Timuçin Beyler gelmiş. Timuçin Bey.
Ne yapıyorsun?
Tamam mısın?
Çok şükür.
Nerelerdesiniz?
Ersin abinin yanındayız işte, ne yapalım? Yakaladı bizi, gene geldik.
Deniz.
Şarkıyı gördüm yalnız, bomba.
Ha.
Vallahi. İyi, sağ ol, sizler ne yapıyorsunuz?
Ahmet Bey.
Merhaba, merhaba.
Gene doldu.
Abi 256 alıyoruz gene yetmiyor. Var mı burada? 1 terabayt mı alır? Abi boşaltıyorum.
Yet.
Yine şey vardı.
Buradan alalım. Ver.
Tamam abi, ben yaparım. Sen bak abi.
Gel.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Cahit Sıtkı Tarancı'nın dizeleriyle başlamak istedim söze. Trakya Rumeli ve Balkan göçmenlerinin özlemle içlerinde büyüttükleri vatan hasretlerini anlatan bir güzel şiirle söze başlamak çok doğru olacaktı. Vatan hasretini ancak vatanından uzak yaşayanlar bilirler. Rumelililer bu duyguyu en çok yaşayan Türklerdendir. İliklerine kadar hissedenlerdendir. Gözyaşlarıyla sel olurken gözleri buram buram Türk halkını ve topraklarını özleyenlerdendir. Evet, Sayın Mavi Gözlü şehrimin güleç yüzlü valisi Sayın Recep Soytürk, Sayın Çalışkan Milletvekillerimiz CHP'den Sayın Nurten Yontar Hanımefendi, Sayın İlhami Özcan Beyefendi, Sayın Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyon Başkanım Sayın Nihat Efe, çok değerli dernek başkanlarım, müdürlerim, daire amirlerim, mavi gözlü şehrimin siz çok değerli sanatsever Tekirdağ halkımız ve göz bebeğimiz sayın basın mensuplarımız. Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonumuzun büyük emekleriyle hazırlamış olduğu birinci Trakya Kültür ve Sanat Etkinliğimizin açılış törenine hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Sizlere açılış sunumumuzu arz ederim. Başta Mareşal Mustafa Kemal Atatürk ve tüm gazi ve şehitlerimiz için saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması. Ardından Trakya Rumeli Balkan Dernek Federasyon Başkanımız Sayın Nihat Efe Beyefendinin konuşmaları, çelenk töreni ve kapanışımız arz ederim. Sizleri şimdi başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm gazi ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna
Çelenk. Önce çelenk, ondan sonra.
Çelenk törenini önce yapmak için Sayın Başkanımız, Federasyon Başkanımızı davet ediyorum ve heyetimizi davet ediyorum.
Atatürk'ü selamlıyorsunuz bu tarafa.
Çelengimizin hemen ardından sizleri başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm gazi ve şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu ve hemen ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat! Huzurunuza Trakya Rumeli ve Balkan Federasyonu Başkanımız Sayın Nihat Efe Beyefendi'yi konuşmaları yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın milletvekillerim, Sayın Valim, belediye başkanlarım, değerli basın mensupları ve kıymetli misafirler. Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonumuzca düzenlenen ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizce de paydaşı olduğu bugünden başlayarak 3 gün devam edecek ve ilk defa yapılan 1. Trakya Kültür ve Sanat Etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden kendine özgü sanatı, inançları, örf ve adetleri, anlayış ve davranışları ile onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünüş tarzıdır. Topluma bir kimlik kazandıran, dayanışma, birlik duygusu verdiği toplumda düzeni de sağlayan maddevi manevi değerlerin bütünüdür. Türk kültürü de Türk milletinin hayat tarzını ifade eder. Tarihi süreç içerisinde farklı medeniyetlerle buluşan Türk kültürü, insanlık tarihinin en zengin kültürlerinden biri haline gelmiştir. Güncel tartışmalarda bazı tarihçi veya tarihçi olduğunu iddia edenlerin Suriye'den ülkemize gelmek zorunda bırakılan Suriyeli komşularımızla Rumeli muhacirlerinin aynı kabul edip mukayese edilmesi büyük bir hatadır. Suriyeliler ülkemize geçici sığınmacı statüsünde bulunmaktadır. Rumeli'den 1878 Mora bozgunu, 1912 ve Balkan Savaşları sırasında Türkiye Cumhuriyeti döneminde göç edenlerin çoğu Türk oğlu Türktür. Rumeli ve Balkanlardan Türkiye'ye gelenler hukuki olarak muhacir göçmen hakkını almış vatandaşlarımızdır. Bu kişiler hayatlarını Türk bayrağı altında başlayan nüfus kağıdı bizimle aynı olan kaybettikleri ana vatanlarından yeni yaşamlarına devam edecekleri ana vatanlarına sürgün edilmiş kişiler ve çocuklarıdır, ailelerdir. Günümüzde Balkanlardan göç azalmıştır. Balkanlardaki soydaş ve akraba Müslümanların çektikleri tüm sıkıntılara rağmen göç etmeyerek direnmeleri bir manada içlerinde yaşadıkları devletlere bir mesajdır. Kardeşlerimiz bu fedakarlık ve direnişleri her türlü takdiri hak ediyor. Sözlerimi devletimizin kurucusu ve kendisi de Rumeli Balkanlı olan hemşehrimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz muhacirler için söylediği sözle bitirmek istiyorum. Muhacir diye küçümsenenler, tarihin yazdığı savaşlarda en geriye kalanlar, yani düşmanla sonuna kadar dövüşenler, çekilen ordunun ricat hatlarını sağlamak için kendilerini feda edenler ve düşman karşısında kaçmak, çekilmek nedir bilmeyenlerdir. Muhacirler kaybedilmiş ülkelerimizin milli hatıralarıdır diyerek Sözlerimi bitiriyorum. Etkinliğimize katılan değerli protokol üyelerine, başta Sayın Valimize, Ankara'da görevleri başında çok değerli milletvekillerimize, basın mensuplarımıza, buradaki daire müdürlerimize, daire yetkililerimize, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yetkililerine, Tekirdağ halkımıza saygılar, sevgiler sunuyorum. Herkesi bu akşam sahil amfiteyatro alanında saat 20'de başlayacak ve 3 gün devam edecek olan 1. Trakya Kültür Sanat Etkinliğimize davet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Efendim. Teşekkür ederim.
Aramızda bulunamayan ve kutlama telgrafları gönderenleri arz ediyorum. CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Cem Avşar, AKP Tekirdağ Milletvekili Sayın Mestan Özcan, AKP Tekirdağ Milletvekili Sayın Çiğdem Goncagül, CHP Kırklareli Milletvekili Sayın Vecdi Gündoğdu, CHP Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Candan Yüceer, Hayrabolu Belediye Başkanımız Sayın Tuncer Başoğlu ve kendilerini burada görmekten onur duyduğumuz Sayın Nurten Yontar Hanımefendi de ayrıca telgrafla yollayarak kendisi buradadır. Yine İlhami Özcan Aygün Beyefendi de telgraflarıyla hem kutlamış hem kendisi gelerek bizleri onurlandırmıştır. Hepinize katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz ve sizleri Rumeli Trakya Balkan Dernekleri Federasyonu adına 13 Eylül akşamı, yani bu akşam Süleymanpaşa Sahil Dolgu Alanı'nda amfiteyatroda başlayacak olan birinci kültür ve sanat etkinliklerimize bir kez daha davet ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Geçelim mi? Kapadın mı?
Kapadım.
Hadi.